Dört büyüklerin futbolda hiç küme düşmediğini biliyoruz. Ancak diğer branşlarda durum böyle değil. Bu videoda dört büyükleri küme düştüğü sezonlara ve branşlara bakacağız. Galatasaray Kadın Basketbol Takımı. Kulübün kuruluşunun 100. yılında Galatasaray son haftaya küme düşme hattının içerisine girmiş ve son hafta ağırladığı Fenerbahçe sahasında kaybetmiştir. BOTAŞ'ın Burhaniye'yi yendiği haberinin gelmesi üzerine kısa bir süre sevinç yaşasalar da daha sonra gerçeği anlaşılması üzerine Galatasaray 100. yılında küme düşmüştür. O sezon erkek basketbol takımı da ligi 13. sırada bitirmiş ancak play-out maçlarıyla ligde kalmayı başarmıştır. Galatasaray Kadın Voleybol Takımı. Tarihinde şampiyonluğu olmayan Galatasaray katıldığı 2006-2007 sezonunda B grubunu 5. sırada bitirmiş ve klasman grubuna kalmıştır. Klasman grubunda oynadığı 12 maçta 3 galibiyet ve 9 mağlubiyet alan Galatasaray topladığı 9 puanla 6. olmuş ve ligden düşmüştür. Beşiktaş Erkek Voleybol Takımı. Beşiktaş Erkek Voleybol Takımı 2010-2011 sezonunda 22 maçta 6 galibiyet ve 16 mağlubiyet alarak topladığı 19,60 puanla tarihinde ilk defa 2. lige düşmüştür. Beşiktaş Kadın Voleybol Takımı. Erkek voleybol takımının küme düşmesinden 10 yıl sonra Beşiktaş Kadın Voleybol Takımı katıldığı 2020-21 sezonunda 30 maçta 2 galibiyet 28 mağlubiyet alarak yalnızca 6 puan toplayabilmiş ve ligi 15. sırada bitirerek 2. lige düşmüştür. Beşiktaş Erkek Basketbol Takımı. Katıldığı 87-88 sezonunda Beşiktaş çıktığı 22 maçta 3 galibiyet ve 19 mağlubiyet alarak 25 puan toplamış ve ligi 11. sırada bitirerek bir alt ligin yolunu tutmuştur. Fenerbahçe Kadın Voleybol Takımı. Fenerbahçe 1995-96 sezonunda çıktığı 26 maçta 7 galibiyet ve 19 mağlubiyet alarak sezonu 33 puanla 11. sırada tamamlamış ve averajla ligden düşmüştür. Fenerbahçe Spor Kulübü tarihindeki tek küme düşme hadisesi budur. Fenerbahçe Erkek Voleybol Takımı 1970-71 sezonunda sportif faaliyetini durdurduğu için federasyon tarafından küme düşürülmüştür. Bunun dışında erkek basketbol takımı da 1978-79 sezonunda lige küme düşme hattının içerisinde bitirmiş ancak son sıradaki Galatasaray'ın Tofaş ve Karşıyaka'nın cezalı oyuncu oynattığı gerekçesiyle yaptığı başvuru Danıştay nezdince kabul görmüş ve o sezon Basketbol Federasyonu ligden düşmeyi kaldırmıştır. Trabzonspor Erkek Basketbol Takımı. Trabzonspor 2011-2012 sezonunda çıktığı 30 maçta 6 galibiyet ve 24 mağlubiyet alarak 36 puan toplamış ve ligi 15. sırada bitirerek küme düşmüştür.